Hemen getireyim leğeni.
Halaşına bak, yamul yamul.
Hemen getireyim leğeni. Şurada bir yıkayıverelim.
<laughs> Ya.
Vallahi bak.
Ya yok be, ne yaptınız tamam.
Hamide teyzem halletti.
Getir onu.
Hamide teyze yıkadı.
Yıkamayacaksın dedim, yıkadı.
Ama bebek her gün yıkanması lazım.
Ya göbeği düşsün de her gün
Daha göbeği düşmeden yıkamayın dedi doktor.
Ya bırakın ya,
yıkansın valla. Şey oluyor.
Düştü mü?
saçmalamayın.
Düşmedi daha.
Çok az kaldı işte.
Islandı.
Böyle kopmak üzere, o yüzden biz de onu bekliyoruz.
Hı. Ay. Ay benim çirkin suratlı bebek.
Bak nasıl kızıyor.
Ay maşallah subhanallah. Anne.
Sana tak elimde.
Ha dur.
Ben gezemiyorum.
Ha?
Ben gidemiyorum, gelemiyorum.
Fatih şu fotoğrafı at da balık fotoğrafımı at bana.
Tartışmalarım, evet. Tartışmalarım güzel de.
Anneannesinin kucağında dururmuş.
Ben bak sigara içeceğim. Dur dur tamam mı? beş, üç, dört dakika, üç dakika falan dur dur.
Atayım mı şimdi?
O zaruri severim. O zaruri severim.
Nasıl suratı yamuk ha.
Oy. O yüklerini sevsinler öyle. Yüklerini sevsinler.
Anne. Böylece koyalım koynuna. İğne var onda şimdi biliyor musun? Kalkar bir şey olur. Biz sebep oluruz. Ha böyle koy kucağına. Hah, annesi cebine koy. Ay bu kadar çirkin gülüş olur mu ya Rabbim?
Ah, senin gibisiniz bacım.
Maşallah subhanallah. Subhanallah maşallah. Ay uykusu başına, uykusu başına. Uykusu gözüne. Maşallah, maşallah, maşallah. Ay. Ama gözler sen zeytin.
Bilmem ben nereye.